Salep yeri hazırlama videosundayız. Daha önceki diktiğimiz salepler burada. Yine aynı yöntemi kullanmıştık. Yarım metre yakın bir çukur açtım. Buraya bitki artıklarını atacağım. Sonuçta deneyeceğiz bakalım. Başarılı olup olamayacağımı bilemiyorum. Bitki artıklarını atıp daha önce devam ettiğimiz aynı yönteme devam ediyoruz. Bulduğum bütün bitki artıklarını buraya dökeceğim. Üzerine de hayvan gübresi dökeceğim. Bulduğum bütün bitki artıklarını yine yarım metre şeye attım. Burada bir risk oluşturuyor. Risk şu: bu çiçeklerin tohumlarının alttan çıkması ve e, salepleri basması. Tabi bu kadar derinden çıkmayacağını düşünerek bu işlemi yapıyorum. Hatalı işlemler olabilir. Dolayısıyla yaptığımız işlemler ters de tepebilir. Evet, gördüğünüz gibi yerde bol miktarda tohum var. Bu tohumların çimlenerek saleplere zarar verme ihtimali olabilir. Tekrardan söylemek gerekir ki bu işlem yanlış bir işlem olabilir. Ben ilk defa deniyorum deneysel olarak. Diğer tohumların aşağıdan kısa sürede çıkamayacağını düşünerek bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz bakalım. Sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Zaten orayı o şekilde diktik. Bakalım ne olacak. Bu işlemi yaparken geliştiriyoruz. Bu sefer de bulduğum kozalakları da bu yığına atacağım. Buraya dökeceğim.
Mikrobiyal yaşam döngüsünü başlatmaya çalışıyorum. Eğer başlarsa burada tohumdan da e, saleplerin üremesi ihtimalini artırmaya çalışıyorum. Deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Deneyip öğreneceğiz. Olarak üzerine çam talaşı da saçtım. Köklerin buraya kadar uzanabileceğini düşünüyorum. Son olarak biraz da hayvan gübresi saçtım. Ekimde daha farklı bir yöntem kullanacağım. O ekimde daha önce çukura ektik. Burada ise biraz daha yüksek bir ortam oluşturup dolayısıyla kökler sudan etkilenmemesini sağlamaya çalıştım. Buraya dikmeyi düşünüyorum. Biraz daha yükseltip düzeltip dikeceğim. Sonuçta gelen bar, e, salepler, fotoğraf bu şekilde. Tam olarak kök ve gelişim aşamalarını sağlayamamışlar. Bunlar yeni büyüyorlar tabii ki. Nasıl olacağını baharın göreceğiz. Evet, şimdi sırayla bunları dikeceğim. Bu sefer biraz e, sık dikmeye karar verdim. Oldukça sık. Zor ve dikimi zor ve narin bir bitki olduğunu söyleyebilirim. Şöyle dikiyoruz. Biraz daha sonra Kenarlara bastıracağız. Bu şekilde dikeceğiz. Diktik ve gelişimini gözleyeceğiz. Bu sefer farklı olarak biraz daha tepe gibi yapıp öyle diktim. Diğer sefer e, ilk başta diktiklerim bakın biraz daha çukurdalar. Dolayısıyla ceviz kabuklarının arasındalar. Bunların da gelişimine bakacağız. Bir can suyu vereceğim. Çünkü şu anda yağış yok. on bir Ocak iki bin yirmi dört saleplerin son durumu bu. Bunlar barliya galiba. Bakalım son durumu nasıl olacak. Burayı çukura ektim. Çukura ekildi. Burası yarım metre eşip içerisine bitki artıkları koyduğumuz yer. Orada öyle. Burası ise sadece toprağa toprağa yerleştirdik, ektik. üç sıra, bir sıra burada, bir sıra burada, bir sıra da burada.